Poşet elimde gördünüz değil mi? Ne gelmiş acaba? Gel, gel, gel. Gel, küsme hemen. Zeytin de hemen küsüyor. Geleceğim. Bak. Bak Seda ablanız yemedi, size gönderdi. Balık. Bakışa bak zeytinin. Gel bakayım. Gelin bakayım, gelin, gelin. Artık buraları temizleriz sonra. Hadi bakayım. Evet, hadi. Prenses, bugünkü menüde balık var. Evet, balık, zeytin. Sen seviyorsun ya balık. Prenses yemiyor. Ya işte o prenses, hadi onu yiyeceksin. Kapı açık dursun, öbürleri de gelip yerler. Evet, hadi afiyet olsun bakalım. Bugün de böyle olsun. Prenses önce yemedi ama şimdi maşallah zeytin de çok güzel yiyor. Oo. Vallahi hamsi var, levrek var, her bir şey var.